Üzere İslam dünyasını saran ve toplumu derinden yaralayan Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in cennet çocukların efendileri diye övdüğü torunlarından biri olan Hazreti Hüseyin'in ve beraberindekilerin şehit edilmesi Muharrem ayını bir matem ayına dönüştürmüştür. Muharrem ayının onuncu günü Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği gün yapılan aşure çağlar öncesinden günümüze ulaşan geleneksel bir çorba olmasının yanı sıra aynı kazanda kaynamanın, kaynaşmanın değerlerini ve tatlarını koruyarak pişebilmenin birlik ve beraberliğin simgesidir. Aşure farklı kültür, farklı inanç ve farklı kimliklerin karıştırıldığı sevgi, saygı ve hoşgörüdür. Sevgili kadınlarımız, bizler aynı tarlanın mahsulü, aynı ağacın dalları, aynı ağacın meyvesi, aynı sazın telleriyiz. Hacı Bektaş Veli şu sözleriyle bunu çok güzel dile getirmiş. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde, Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksaklık, noksanlıktan eksiklikte senin görüşlerinde. Yani dememiz o ki tüm İslam alemini derinden etkileyen bu acı olaydan ders alarak birlik ve beraberliğimize, ortak değerlerimize her geçen gün daha çok sahip çıkmalıyız. İçerisinde paylaşmanın, şükretmenin, bir arada olmanın yanı sıra zulme boyun eğmeyen, adaletten ve doğruluktan ayrılmayan, Peygamberimizin sevgili torunu Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi hüznünü de barındıran bu ayın anlam ve önemini benimsemeliyiz. Bugün kıymetli kadınlarımızın elleriyle hazırlayıp kaynattığı ve sizlere ikram edeceğimiz aşurelerin birlik ve beraberliğimizi perçinleşmesine vesile olmasını en büyük arzumdur. Hemen ben bir de dipnot iletmek istiyorum. Biz bu aşureye başladığımızda bir kazan, dört kadın, altmış misafirle başladık. Bugün sabah sorduğumda otuz kazan, yetmiş beş kadın ve şu anda herhalde bin beş yüz tane kadınla da ikram edeceğiz. Bu da aşurenin, Muharrem ayının birleştirmesi ve Hızır Aleyhisselam'ın dolup dolup taşıması anlamına geleceğini düşünerek ben tekrardan emeği geçen başta eşim olmak üzere, tüm kadınlar olmak üzere, başkan yardımcılarım, meclis üyelerim, belediye personellerim, A'dan Z'ye tüm ekip arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyor. Neşet Baba'nın da dediği gibi buraya geldiğiniz için ayaklarınızın turabına kurban olayım. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Sağ ol.
Bildiğiniz üzere İslam dünyasını saran ve toplumu derinden yaralayan Peygamber sevgili torunu Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi hüznünü de barındıran bu ayın anlam ve önemini benimsemeliyiz.
Hanelerimizde şen ve mamur eyle ya Rabbi. Dileklerimizi, dualarımızı, temennalarımızı da divanı dergahına kayıt kabul eyle. Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına ve bil cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Tüm gelecek ve sağlarımıza da sağlık, sıhhat, hidayet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi emeklerimizi de boşa çıkarma. Nur-i Nebi, Kerem İmam Ali, Gülbengi Muhammed'i Pirimiz Üstadımızın Hünkâr Veli'nin demi devranına, gerçekler demine. Hü ya Allah ya Muhammed ya Ali. Eyvallah. Aç gül.
Rahmetini yerden bereketini üzerimizden esirgeme ya Rabbi. Devletimiz milletimiz ile payidar eyle. Semavi arazi, kaza, bela, musibetten sen bizleri muhafaza eyle. Ve selamun aleyhi murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Gönül dalını kırdılar Kerbela'da, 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 canlar kurban olsun sana, Kerbela'da, Kerbela'da. Vurulmuş acı görmedi, ne de duyulmuş, canlar sana kurban olsun Hüseyin. Karar vermedi, ne de duyulmuş, Sana kurban olsun.
Dar elem dili. Musa sana, Musa sana. Tüken gözler bakarım düşmanına çekip gider, çekip gider gözlerim. Oturup geldiler, ibadet kıldı, köye kalsa ver.